Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında açılış maçında Fenerbahçe Eyüpspor'a konuk oluyor. Eyüpspor'un konuğu Fenerbahçe. Fenerbahçe futbolcular görüntüde maç öncesinde ve Türkçe spiker bizlerle beraber.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Lütfen muhteşem.
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Tabii.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Ve futbolcular ilk on birler ekranda.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Mehmet Thiam forvette. Evet. Mücadeleye Eyüpspor takım başlıyor. Mehmet Thiam'ın vuruşuyla.
Müsabaka başladı. Thiam
Thiam döndü.
şutu gönderdi.
Vuruş kaleci.
Büyük tehlike. Oğuz Aydın. Kostic. İlginç bir top geldi. Oğuz Aydın. Thiam. Güzel bir bölgede enfes bir karşılama.
Thiam yaptı.
Szymanski.
Szymanski.
Fred.
Fred.
Güzel mücadele etti.
Kaptırdı topu.
Kurtulmayı başardı.
Korner.
Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Köşe vuruşu kullanacak Eyüpspor.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ceza sahası dışına.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Kostic. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Güzel müdahale. Tehlike yaratabilir. Bir orta daha geliyor. Amrabat. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Kostic.
Müthiş hareketler.
Amrabat.
Müthiş mücadele. Pres, baskı. Ön alan baskısı.
Kostic. Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın.
Dzeko.
Dzeko kaptırdı. Defans tekrar girdi araya. Dzeko.
Thiam.
Thiam.
Kostic.
Kostic.
Oğuz Aydın. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Orta geldi. Şimdi kontratak zamanı.
Defans güzel
Thiam. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına vuruyor.
Çok güzel pasını. Müthiş kaleci.
Mükemmel bir kurtarış.
Harbiden mükemmel kurtarış.
Top füze gibi geldi, füze. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ah be.
Fred. Çağlar Söyüncü. Fred. Fred. Kötü yakalanıyor.
Ya.
Karar faul.
Fred.
There will be one minute added time.
Vites yükseltiyor.
Bir dakika uzatma verildi ilk yarı sonra. Oo, hemen bitti bir dakikada.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
We come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Everyone, please welcome the two sides.
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Adeta etten bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır.
sıfır sıfırlık eşitlik var.
Substitution on the field, number nine. Coming on to replace him is number ninety-nine.
İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Ne yapalım? İkinci yarıda çıkar ama.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar.
Aha kaptık.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Alçaktan oynuyor.
Ah be.
Ve top uzaklarda. Ve top takıma geri dönüyor.
Kaç. Kaç kullan kullan kullan.
İlerleyecek bir yol buldu. Çok güzel.
Ah be, geçmedi.
Szymański. Rakibini geçmeyi başardı. Deniyor.
The attendance for this match was
Korner.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
twenty-eight thousand five hundred ninety-nine.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi.
Emre Akbaba.
Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Köşe vuruşu. ikinci köşe vuruşu bu.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Orta içeriye. Çık kafaya.
Yakın mesafeden kafa.
Dışarıya.
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
İki takım da kazanabilir. sıfır sıfır. Çok önemli bir müdahale.
Oğlum o ne?
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Offside'miş ha. Oha. Çok güzel. Attı çalımı geçti. Ortası defans korner.
Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Son vuruş. Topu bir şans daha.
Ve gol!
Top ağlarda.
Mükemmel bir gol.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Harika bir gol.
Bana sorarsan gol atmak için daha iyi bir zaman seçemezlerdi.
Bruno. İkinci yarıda oyuna girdi, golünü attı Bruno.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Goal!
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Paslaşmaya bak be. Bak bak bak.
Number ninety-nine.
Vurdu defanstan döndü. Dönen top. Bruno.
Substitution on the field. Number eight.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on the field is number sixteen.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Substitution in progress.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
İstediğini başaramadı. Fred. Oyunu iyi açtı.
Nereye be? Ah be, nereye be?
Koşan arkadaşına doğru ilerliyor.
Allah kaydı geçti. Lan. Burada defanstan döndü.
Ve şut!
Vur. O ne golü be.
Kusursuz bir gol!
Harika bir gol.
Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor.
Beraberlik geldi bir bir. Fred. Fred attı, beraberliği yakaladı Fenerbahçe.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
The goal scorer for Fenerbahçe after eighty-six minutes is number thirteen, Fred.
Dakika seksen altı. Baksana şuna. Fred. Nasıl bir gol ceza sahası dışından. Harika bir gol attı.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek sorun. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Six added minutes has been indicated.
Aa, dur. Ulan geçmedi be.
Hadi git. Çok güzel.
Tehlikeli bir pas. Enfes müdahale.
Geçmedi be.
Amrabat.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Bitirebilir mi?
Ulan direkten döndü.
Bir kez daha.
Lan direkt.
Son saniyeler nefesleri kesti.
Kaleci gol. Ulan be.
Eminim iki hoca da işi bu noktaya bırakmak istemezdi ama şimdi buradayız.
Bir bir bitti.
Heyecan dorukta.
Penaltılara kaldı.
Bu saatten sonra her şey üzerlerindeki baskıyı ne kadar iyi kontrol edebildiklerine bağlı.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Evet arkadaşlar, maç bir bir bitti.
Geçen onca dakika kazananı belirlemeye yetmedi.
Gerçek maç da böyle bitti bir bir.
Nefesler tutuldu.
Şimdi penaltılara yapacağız.
Kısa bir sürenin ardından penaltı vuruşlarındayız. Stadyumdaki heyecanı hissetmek mümkün. Göz göze geldiler. Hazırız. Ve görevini yapıyor.
Ve gol.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum.
bir sıfır penaltılarda.
Dikkati hiç dağılmadı.
Evet.
Ve sıra kaptanda.
Hadi Berke. Hadi oğlum. Ah ters köşe.
Hiç tereddüt etmedi. Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Ve sıra kaptanda. Ah!
Dışarı attı.
Kaçırmayı başardı.
Caner ne yapıyorsun Caner Erkin? Dışarı attı.
Tadic üzerine düşeni yapmak istiyor.
Hadi. Hadi Berke.
Top ağlarda kaleci yanıltmayı başardı.
Oo, ters köşe.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı. Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu.
Oo.
Planı uygulamayı da başardı.
Sıra üçüncü oyuncuda. Aa, kaleci doğru karar da vermişti.
Ana direğe çarptı, gol oldu.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Gol oldu. Ana kurtardı be.
Müthiş kurtardı.
Tüh.
Kalecinin keyfi yerinde.
Kaçtı be.
Kaleci bakışmada üstünlük sağlayınca avantajı erken elde etti.
Çok iyi.
Kaleci Berke Özel.
Kurtarmak zorundaydı ve başardı. Bunu kaçırırsa her şey bitecek. Soğukkanlılık budur işte. Tribünler coştu.
Gol.
Evet, tüm yük kalecinin omuzlarında.
Hadi kaleci. Hadi oğlum Berke. Ah be attı.
Bitti. Maçın kaderini belirleyen şutu izledik.
Bitti. Evet arkadaşlar.
Maç hayal kırıklığıyla son buldu. Harcanan gayret ve efor boşuna oldu.
Yazık oldu.
Penaltılarla
Penaltılarda yenmek de var, yenilmek de var.
Fenerbahçe kazandı.
Ve bugün sonuç maalesef hayal kırıklığı oldu.
Ama maçın doksan dakika sonucu bir bir bitmişti.
Moralleri dip yapmış olmalı.
Gerçek maç da öyle bitti.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Biz teşekkür ederiz. Aynen.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.